Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda hafif de olsa negatif bir havanın olduğunu görüyoruz. Tüm endeksler neredeyse e, ekside, e, ufak eksiler de olsa A B D vadelilerin yaklaşık yüzde sıfır nokta bir e, civarında ekside olduğunu e, görüyoruz. Nasdaq'ta sıfır nokta ikiye yaklaşan bir e, düşüş var. Uzak Doğu'da Çin'de yüzde birin üzerinde bir kayıp, Hong Kong'sa yüzde sıfır nokta dört kayıpla güne başladı. Eylül ayı genel olarak baktığımızda tarihsel olarak e, Amerikan piyasaları için hep zayıf bir ay olmuştur. E, hani bunlar dediğim gibi istatistiki bilgiler her zaman gerçekleşmesi e, gerekmez ama zaten şunu unutmamak gerekir. Amerikan piyasaları e, tüm zamanların en yüksek seviyelerinde seyrediyorlar. E, Fed faiz kararı öncesinde piyasaların biraz iştahının yavaşlaması e, bu tip dönemlerde gayet normal karşılanmalı. Diğer taraftan altın ve gümüş e, yine gayet e, iyi bir performans içindeler. Özellikle son e, bir hafta ve bir ayda altının son bir haftada yüzde üç artarak üç bin beş yüz dolarlar seviyesine e, ulaştığını görüyoruz. Gümüşte de aynı şekilde son bir ayda yüzde onluk bir e, artış var. Kıymetli madenler tarafında e, bu iki e, metanın e, Fed faiz indirimi öncesinde kuvvetli seyrettiğini e, görüyoruz. E, bizde değişen bir hikaye yok. Dediğim gibi biz enflasyon verisini bekliyor olacağız. E, bunu beklerken dün e, ikinci çeyrek e, büyüme rakamı bence piyasayı şaşırttı. Yani bunlar hep tabii ki geçmiş datalara bakıyoruz. E, sonuçta Haziran'da bitmiş bir dönemin e, datasını e, Eylül birde görüyoruz. Önemli, e, piyasanın beklentilerinin üzerinde e, bir büyüme gerçekleşti. Yıllık olarak yüzde dört nokta sekiz, e, çeyreklik bazda da yüzde bir nokta altılık bir e, büyüme vardı. E, e, gayri safi milli hasıla datasında e, önemli revizyonlar oldu. Kullanılan metodolojilerde <clears throat> ve klasifikasyonlarda değişiklikler vardı. E, ama geriye dönük de yapıldığı için zaten her şey düzeltildi. E, baktığımızda her zaman olduğu gibi e, E, iç tüketimin e, çok e, en önemli e, katkıyı sunduğunu görüyoruz büyümeye. E, yüzde beş nokta birlik bir e, büyüme hızı, diğer taraftan da şaşırtıcı olan e, kamu e, tüketiminin yüzde beş nokta ikilik küçülmesi. Hep ne diyoruz? İşte kamu bir türlü küçülemiyor, harcamaları azaltmıyor. E, şaşırtan kısım e, oydu e, baktığımızda. E, özellikle ikinci çeyrek gibi aslında faizlerin tekrar yükseldiği, e, kurda hareketleri e, lenmenin e, beklentisinin arttığı, yani tüketici e, tarafında e, hem tüketici güveninin azalabileceğinin düşündüğünüz bir ortamdan geçtiğimiz e, ikinci çeyrekte böyle bir büyüme olması gerçekten oldukça e, şaşırtıcı. E, demek ki faizler indiğinde büyüme hızı daha da hızlı e, büyüyecek, daha da hızlanacak tekrar. E, şimdi e, bunu düşünürken tabii ki e, faizlerin inmesi konusunda da ve kredi büyümesi konusunda da e, temkinli olmaya e, bence zorlar. Bir önemli bir fren var. T L kredi tarafında biliyorsunuz yüzde iki buçukluk e, bankalar e, için aylık e, büyüme sınırı var. Bence bunun bir süre daha bırakılmaması gerekiyor. Demek ki faizler e, yüzde kredi faizleri yüzde ellinin üzerinden yüzde kırka geldiyse yüzde ellilerdeyken e, biz yüzde beş büyüyebiliyorsak e, dört nokta yüzde kırklara veya otuzlara gerilediğinde e, tüketim e, talebi çok daha hızlı artabilir. E, ve bunun da tekrar enflasyonist baskı yaratma ihtimali olabileceği için bence temkinli olarak devam edeceklerdir. Ama dediğim gibi bu sene otuz beş otuz altılık e, bir politika faizi e, nin olmasını bekliyoruz. E, sene sonunda. E, genel hikaye bozulmadı ama e, bizde de iyi bir iki ay geçirmiştik. Orada yaklaşık yüzde on beşlik bir yükselişten sonra on bir bin beş yüzlerden piyasa döndü. Daha önce <clears throat> ki e, geçen sene gördüğümüz yüksek nokta on bir bin iki yüzlerin altına daha henüz gelmedi ama o teknik tarafta on bir bin iki yüzün altına gelirse herhangi kısa vadeli bir bozulma olur mu olmaz mı? E, onu yorumunu e, Göksel e, yapar. E, ama dediğim gibi bence e, büyük resimde önemli bir değişiklik olmayacağını düşünürseniz, e, dediğim gibi siyasi gelişmeleri bir tarafa koyup baktığımızda e, bence e, on bir binin altına gelmemesi için çok önemli sebep yok. Siyasi senaryoları on beş Temmuz, e, Eylül'e yaklaşırken e, fazlasıyla duymaya başlayacağız. Yani erken seçim konuşan da var. E, biraz bence iddialı e, şeyler, e, konular ama e, burada e, on beş Eylül'deki kurultay davasında tekrar hatırlamak gerekirse ertelenirse veya bunun iptal edilmesine gerek yoktur denirse bence piyasayı tekrar yukarıya çevirmek için yeterli sebepler olacaktır. Ee, iptal edilir. C H P'de bir başkanlık değişimi olması gerekliliği ya da yeni bir kurultay yapılması gerekliliği olursa yani bunun piyasa, e, ilk başta negatif olarak algılayabilir. Tabii C H P'nin nasıl bir, e, yol izleyeceği de önemli olacak. Oraya yaklaştığımız zaman bakarız dediğim gibi. Yani şu andan on beş Temmuz'dan sonra erken seçim olur. Pardon, on beş Eylül'den sonra erken seçime gider ülke mantığıyla yaklaşmak, e, bence çok, e, doğru bir yaklaşım değil ama tabii çok temkinliyseniz onu, e, herkes kendisi bilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Herkese günaydın, ben Göksel. Ee, endeksin teknik görünümünde e, göz attığımızda e, dördüncü günü bugün hemen hemen e, zayıf bir görünümün devam ettiğini söyleyebiliriz. Dün sınırlı bir değer kaybı ile günü tamamlamıştık. Hisse bazlı hareketlerin daha ön planda olduğu bu dönemde e, etkili olan satışlar e, gün içinde sınırlı kalmış olması nispeten olumlu değerlendirdiğimiz unsurlardan biri. Ayrıca e, on bir bin iki yüz elli iki gibi bir önceki zirvenin de e, geldiği nokta olan ve aynı zamanda da trend desteği konumunda olan e, kritik bir seviyenin de üzerinde kalınıyor olması da hani teknik göstergelerdeki e, veya alım iştahındaki zayıflamaya rağmen olumlu değerlendirdiğimiz unsurlardan biri. Temkinli kalınmasını gerektiğini düşünüyoruz hala yeni pozisyonlar için. Ancak on bir bin iki yüz elli iki seviyesinin üzerindeki fiyatlamaların devam ediyor olduğu sürece de e, yani riski sevenler açısından yeni pozisyonlarda özellikle e, son günlerde sert geri çekilmenin yaşandığı bazı hisselerde de tepki amaçlı olarak alım denenebileceği kanaatindeyiz. E, bu seviyelerin üzerinde kalındığı sürece de mevcut taşınan pozisyonlarda çok büyük bir sıkıntı olacağı kanaatinde değilim. Bu nedenle on bir bin iki yüz elli ikinin altında bir fiyatlama görmedikçe temkinli iyimser bakmaya devam ederiz. Endekse on bir bin dört yüz yetmiş sekiz seviyesini ise gün içi hareketler açısından bir ara direnç noktası olarak takip edeceğiz. Bu direncin kırılma potansiyeli e, saatlik grafiklerde değerlendirdiğimizde mevcut gibi görülüyor. E, özellikle günlük grafiklerdeki zayıf görünüme rağmen saatlik bazda baktığımızda tepki olasılığında e, gündeme getirecek bir e, indikatör serisi var. Bu da e, gün içi e, yatay açılış sonrasında yaşanabilecek bir alım e, dalgasıyla beraber on bir bin dört yüz yetmiş sekiz seviyesine geçilmesi bizi bir miktar daha yukarı yönlü e, güç kazanmamızı sağlayacaktır. E, Ekim vadeli sözleşmeye geçersek burada da dün e, dar bantta sınırlı bir hareket vardı. sıfır nokta on beş gibi sınırlı bir değer kaybıyla on üç bin yüz on seviyesinden gün tamamladı sözleşme. Burada da kısa vadeli trend desteğinin üzerinde tutunma e, sürüyor. Yani dört, dördüncü iş, işlem gününü de negatif tamamladık. Ancak trend desteğinin üzerinde kalınıyor olması burada olumlu değerlendirebileceğimiz unsurlardan biri. Burada da saatlik bazda değerli, baktığımızda e, aşırı alım bölgelerinden veya kısa vadeli indikatörlerin güç kazanıyor olması gün içi tepki hareketlerini gelme ihtimalini arttırıyor. Bu nedenle on üç bin seksen bir seviyesinin altında bir zarar kes çalıştırma koşulu ile gün içi pozisyonlama açısından da alım yönlü bir strateji izlenebilir. E, on üç bin iki yüz yetmiş ara direncinin geçilmesi burada güç kazanımını e, hızlandıracaktır. Biraz da hisse bazlı değinmek istiyorum. E, gözüme çarpan hisselerden biri Tüpraş. E, son günlerde bir volatilite var. Dar bantta da olsa yaşanan volatiliteye rağmen yüz yetmiş nokta otuz seviyesinin üzerinde tutunma çabası var. Bu da e, endeksteki zayıflanma sinyallerine rağmen bu hissede biraz daha güç kazanımını önümüzdeki günlerde artabileceğini gösteriyor. Benzer görünüm Ereğli'de de vardı. E, yani sıkışma söz konusu, son günlerde yön bulma konusunda e, kararsız bir seyir söz konusu. Ancak indikatörlerdeki bozulmaya rağmen burada da e, yirmi dokuz nokta on dört seviyesinin üzerinde kalınıyor olması e, Ereğli tarafında tepki hareketlerinin etkili olabileceğini gösteriyor. Keza e, Koç Holding'in saatlik grafiklerine baktığımızda da burada da e, yani yüz seksen iki buçuk seviyesinin üzerinde bir tutunma çabası söz konusu ve bu desteğin üzerinde kalındığı sürece de e, tepki olasılığının artma ihtimalini güçlü buluyoruz. E, şu anda aklımda olan hisseler bunlar ama birçok hissede de benzer bir görünüm var. E, bu nedenle bu dönemde biraz daha temkinli kalmakta veya hisse tercihlerinde daha e, sakin hareket ederek doğru hisselerde kalmakta fayda var. E, ancak önümüzdeki süreçte enflasyon ve faiz faktörünü göz önünde bulundurursak banka hisselerindeki zayıf görünüme rağmen e, banka hisse tarafında da pozisyonları ağırlıklı olarak tutulabilir. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Ee, Ben de çok kısa dün e, açıklanan Petkim ve Tüpraş'ın verilerinden bahsetmek isterim. E, Etilen nafta ta- makası tarafında yüzde iki nokta ikilik bir azalma görüyoruz. Özellikle etilen fiyatları yatay seyretmeye devam ederken nafta fiyatlarındaki haftalık bazda artışla birlikte makasın yüzde iki daraldığını görüyoruz. Üçüncü çeyreğin başından bu yana her ne kadar makas üç yüz altı dolara yükselmiş olsa da geçen çeyrekki iki yüz yetmiş iki dolar seviyesinden hala ürün marjlarındaki baskının devam etmeye, devam ettiğini sinyallerini şirket tarafından alıyoruz. Genel olarak petrokimya sektöründe arz ve talep dengesinde henüz bir toparlanma yok ve yılın devamında da Petkim'in İlk yarıdakine benzer zayıf sonuçlar açıklamasını bekliyoruz diyebiliriz. Burada sat önerimiz var. E, bunu da koruyoruz. Öte yandan Tüpraş tarafında ürün marjları açıklandı. Aylık bazda e, e, baktığımızda Ağustos ayı verilerine dizel marjlarında aylık bazda yüzde on altı, jet tarafındaysa yüzde dokuzluk bir daralma görüyoruz. E, gazolin tarafındaysa, e, benzin tarafındaysa yüzde on dörtlük bir toparlanma var. E, yani genel olarak benzin tarafındaki toparlanma e, yazla birlikte artan e, seyahat e, süreci. Her ne kadar e, dizel ve jet tarafında e, aylık bazda e, bir miktar azalış gözükse de yıllık bazda hala e, yukarıda ve beş yıllık seviyelerinin de üzerinde marjlar görüyoruz. E, bu nedenle Ağustos ayı verilerini nötr olarak değerlendiriyoruz. Fakat üçüncü çeyrek e, şirket için yüksek bir sezon e, ve şirketin yüksek sezonda e, tarihsel yüksek sevi-, e, tarihsel ortalamalarının üzerinde e, ürün marjlarından olumlu olarak etkileneceğini ve üçüncü çeyrekte e, geçtiğimiz çeyreğe kıyasla daha iyi bir çeyrek açıklayabileceğine e, inanıyoruz. Tüpraş şu an bizim en beğendiğimiz hisseler listesinde ve bu önerimizi de Tüpraş tarafında e, sürdürüyoruz diyebiliriz. Am, Öte yandan biraz önce O D D verileri e, açıklandı. Ağustos ayında otomotiv satışlarının e, hafif araç tarafında yüzde on üçlük artışla yüz iki bin adet olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Bizim beklentimiz ay başında seksen altı bin adet seviyesindeydi. Bunun yüzde on dokuz, on yıllık ortalaması olan altmış üç bin beş yüz adedinde, e, yüzde altmış üzerinde e, sonuçlar görüyoruz. Her ne kadar geçtiğimiz ay Ö T V tarafında bir vergi düzenlemesi olmasına rağmen e, açıkçası e, yine Ağustos ayında yüz iki bin adetle e, talebin devam ettiğini görüyoruz. Biz ay ortasında e, pazarın yüz bin, yüz on bin bandında olabileceğinin sinyallerini de e, almıştık. Genel olarak yani şirketlerin pazar payına baktığımızda e, Ağustos ayında Ford Otosan tarafında özellikle hafif ticari araç tarafındaki azalmaya bağlı olarak pazar payında e, pazar payının yüzde dokuzdan iki yüz on beş puan azalarak yüzde altı nokta sekize gerilediğini görüyoruz. Doğuş Otomotiv tarafında kırk iki baz puanlık bir daralmayla yüzde on üç nokta on dokuzluk bir pazar payı varken Tofaş tarafında Stellantis konsolidasyonu sonrasında e, altmış bir baz puan e, daralarak yüzde yirmi altılık bir pazar payı gerçekleştirdiğini görüyoruz şirketlerin. Yani ilk bakışta genel olarak halka açık şirketlerin pazar payında e, özellikle Ford tarafında e, bir daralma görüyoruz hafif ticari araç tarafındaki e, düşüş kaynaklı.
E, ilk sekiz aylık veriye baktığımızda ise yüzde yedilik bir artış var e, pazarda. Yani genel olarak pazar hala güçlü seyretmeye devam ediyor. Ee, bizim de burada e, dataları inceledikten sonra bazı revizyonlarımız e, olabilir pazar tahminlerimiz için. Biz yüzde e, senenin devamında toplamda yüzde dörtlük bir daralmayla e, bir milyon yüz seksen altı bin adetlik bir e, araç satışı bekliyorduk. Yılın geri kalanındaki e, temkinli duruşumuzu sürdürmekle birlikte e, bazı pazarla ilgili e, revizyonlarımız gün içinde gelebilir. E, raporla paylaşıyor olacağız. Devamında da sorunuz varsa tabii ki alabiliriz. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Herkese merhaba. Ee, Türk Hava Yolları bugün yüzde bir nokta sıfır üç temettü verimine işaret eden hisse başına üç nokta kırk dört T L temettü dağıtacaktır.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.